Merhaba arkadaşlar, hemen çok hızlı bir tarifim var. Hızlı, pratik olduğu kadar da çok lezzetli. Bunun için 2 tane patlıcana ihtiyacım var. Patlıcanlarımı şöyle halka halka kesiyorum. İç malzemesini hazırlarken tuzlu suda bekletiyorum. İçine bir küçük soğan, biraz renkli biberler koyarak kavuracağım. En son sarımsağımı da ekliyorum. Biraz tuz, biraz zeytinyağı. Ocağa alıyorum. Tuzlu suda beklettik. Şöyle patlıcanlarımızın ortasına koyalım. Biraz da patlıcanla birlikte kavuralım. 2 adet yumurtayı çırpıp ekliyoruz. Ki dağılmasın. Tabii sıcağının çıkmasını bekledik biraz. Yumurta dağılmasını önleyecek.
Patlıcanlarım kızardı. Tabağıma alıyorum. Bu pratik tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Hoşça kalın, iyi günler.